Nabzınız hızlandı. Kabus mu? Alın dudaklarınızı ıslatın sadece.
Kimsin sen?
Bırak beni. Bırak kolumu.
Abi!
Kim bu?
Abi o seni kurtaran hemşire.
Ambulans nerede? Açılın, nefes alsın, açılın. Hastanıza sahip çıkın. Sakinleşince başka hemşire çağırırsınız. Çekilir misiniz? Çekilir misin ya?
Niye oradaydın?
Görev. Cezaevi rutin aşı günü.
Araştırdınız mı?
Evet abi. Temiz.
Buraya geldikten sonra kimseye değdi mi?
Yok.
Polis, diğer aileler.
Yok. Özellikle rahat bıraktık. Kimse yanına yaklaşmadı.
Çık.
Ha, ben daha fazla dayanamayacağım. A- açsana şunu. Barbar mısınız siz ya? Aç şunu.
Hemşire bak. Polis dahil kimseye konuşmayacaksın. Beni sevmemiş olabilirsin. Sevmek zorunda da değilsin. Bunu yapan bir daha yapacak. Ailem söz konusu yani. Onlar buraya gelip gittikçe tehlikedeler. Şimdi bana yardım edeceksin. Ben de buradan çıkacağım.
Babanız, halanız gelmeden olmaz. Hesabını veremem.
Uğraştırma beni onlarla diyorsun. O aileyle ben uğraşamam diyorsun yani. Tanımışsın bizimkileri.
Tanıdım.
Yaman. Hemşire hanımı mükafatlandıralım.
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Çıkmak istiyordun. Önce senin istediğini gerçekleştirelim. Sonra da benimkini.
Anında haberdar olabilirsiniz.